Karatay'a yeni bir lavanta bahçesi daha kazandırılıyor.
Yani orada bayağı bir
Genişletme çalışmaları devam eden Karatay Lavanta Bahçesi'nde incelemelerde bulunan Başkan Hasan Kılca, burada yaptığı açıklamada İsmil Mahallesi'ne yeni bir lavanta bahçesi daha kazandıracaklarının müjdesini verdi.
Lavanta bahçelerimiz bu yıl hemşehrilerimizden hem Konyalılarımızdan hem Türkiye'nin birçok yerinden ziyaretçi akınına uğradı. Yaklaşık 75 bin ziyaretçimiz bu bahçemizi ziyaret etmiş oldu. Şu anda lavanta bahçelerimizi büyütüyoruz.
Yeni bahçenin konumu Karatay Termal Tesislerinin yanı başındaki 60 bin metrekarelik alan olacak.
İsmil bölgesinde termal tesislerimizin hemen yanı başında bir 60 bin metrekarelik alanda daha lavanta bahçesi yapıyoruz. Toplamda 90 bin metrelik lavanta bahçemizi 400 bin metreye çıkarmış oluyoruz. Bu da Konya'mıza, Karatay'ımıza, hemşehrilerimize hayırlı olsun diyorum.
Sunduğu manzarayla vatandaşların ilgi odağı olan lavanta bahçeleri kentin turizmine de katkı sağlıyor.